Arkadaşlar merhaba. Ören Bayan YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileyerek bugünkü modelimize başlayalım. Bu videoda size çok güzel üç boyutlu kabarık örgü modeline örnek bu modeli göstereceğim. Ön yüzden görünümü ve arka yüzden görünümü bu şekilde. Kullanacağım ipim Ören Bayan Madame Coton. yüz gramlık bir yumak, iki yüz seksen metre, yüzde kırk dokuz pamuk, yüzde elli bir akrilik bir ipim. Renk numaram kırk iki. Kullanabileceğiniz şiş numaraları üç, üç buçuk, dört milim. Ben üç buçuk milim kullanacağım. Şimdi hazırsak üç boyutlu kabarık örgü modelimizin yapımına başlayabiliriz. Model altı ilmek katları artı ikişer kenar ilmeğinden yapılıyor. Kaydırmalı bir model. dört sırada bir yapacağız. Gördüğünüz gibi şu alt kısım kıvrılıyor. Bu modeli uygulayacaksanız altına mutlaka bir lastik yapmanızı tavsiye ediyorum. Ön hazırlık için şişime toplamda altı, on iki, on sekiz artı iki kenar ilmeği, yani toplamda yirmi iki ilmek hazırladım. Bir diş haroşamı ördüm. Arka yüzden bir sıra ters ördüm ve şu anda ön yüzdeyim. Modelimin birinci sırasını uygulamaya başlıyorum. Kenar ilmeğimle birlikte toplam dört tane düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi örmüyorum ben. iki, üç, dört düz ilmeğin ardından hemen yanındakinden bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Hemen yanındaki ilmeği de aynı şekilde sağ şişimi ilmeğin içinden geçirdim. Bir kere ördüm. Bir kere doladım. Aynı ilmeği tekrar örerek bir ilmekten üç ilmek çıkartmış oldum. dört düzün ardından iki ilmeği bu şekilde arttırıyoruz. Tekrar dört düz örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Yanındaki ilmekten bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. Hemen yanındaki ilmekten de bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. dört düz, iki düzün içinden ilmek çıkartarak devam edeceğim. bir, iki, üç ve dört. Yanındaki iki ilmeği dediğim gibi bir ilmekten üç ilmek çıkartıyorum. dört düz ilmekle sıra sonuna geliyorum. Modelin birinci sırası bu şekilde. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Ön yüzde düz ördüğüm ilmekleri arka yüzde ters örüyorum. dört ters. Arttırdığım ilmekleri sağ şişime hiçbir şey yapmadan aktarıyorum.
Hemen yanındaki dört tersimi örüyorum. iki, üç ve dört. Arttırdığım ilmeklerimi iki olan ilmek burada arttırdığım için altıya çıkıyor. Ve sağ şişe aktarıyorum hepsini. Bu şekilde. Tekrar dört ters. bir, iki, üç ve dört. Arttırdığım ilmeklerimi sağ şişime alıyorum. Ve dört ters ilmekle sıra sonuna geliyorum. Ön yüzdeyim. Modelimin üçüncü sırasındayım. Burada arttırdığım ilmekleri kaydıracağım ve üçünü eksiltip tekrar eski sayımıza döneceğiz. iki ilmeğin ardından buradaki iki ilmeği buradaki üç ilmeğin arkasından geçireceğim. Yani bu ilmekleri üçünü birden alıp diğer iki ilmeğimi sol şişime aktarıp arttırdıklarımı tekrar sol şişe alıp kesiyorum. Ve iki düz ilmeği örüyorum. Burada hem kaydırıyoruz hem de kesme işlemini yapıyoruz. Şimdi bu sağa yatıktı. Bu tarafta sola yatık olacak. Bunun için sağ şişimi arka taraftan iki ilmeğin içinden geçirdim. Bu öndekileri tutuyorum kaçmaması için. Bu şekilde sol şişimi aktardım. Diğer iki ilmeği de bunların önüne alıp örüyorum. bir, iki ve bu üç olan ilmeğimi keserek tekrar bire düşürdüm. Yani üçünü bir aldım ve düz ördüm. Bu şekilde sağa ve sola yatık kesmiş oldum. Şimdi biraz daha yakınlaşalım. Daha yakından bir kere daha göstereceğim. Bu iki düz ilmeğimi buradaki üç ilmeğin önünden geçirebilmek için sağ şişimi üçünün içine geçirdim. İkisini serbest bırakıp arkadan yakaladım. Tekrar bunları sola alıp düz örerek eksiltiyorum. Ve iki düzümü örüyorum. Bu sefer bu üç ilmeği diğerlerinin önünden alacağım. Bunun için sağ şişimi arka taraftan bu şekilde geçirdim.
Bu üç ilmeği önden aldım. Daha sonra bunları tekrar sola alıp ikisini düz örüyorum. Arttırmış olduğum bu üç ilmeği tekrar eksiltiyorum. Düz örgüyle. Böylece sağa ve sola yatık hem kesmemi yaptım hem de kaydırma işlemini yaptım. Tekrar yapıyorum. üç ilmeği yakaladım. İkisini arkadan aldım. Sol şiş aktarınca hemen kesiyorum. iki düz. Bu sefer bu iki düz ilmeğimi arkadan yakalıyorum. Bu üçünü tutup sola aldıktan sonra diğer ikisini de sola alıp iki düz örüyorum. Biraz karışık gibi görünebilir ama eliniz alışınca her örgüde olduğu gibi rahatlıkla yapabileceksiniz. İlk etapta belki kafanız karışacak ama model çok güzel ve yapmaya değer bir model. Onun için mutlaka deneyin derim. Şimdi arka yüzdeyim ve dördüncü sıradayım. Bu dördüncü sırada arka yüzde tüm ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Şimdi gene yirmi iki ilmeğimiz oldu. Arttırıp eksiltmeleri yaptıktan sonra tekrar yirmi iki ilmeğe dönmüş oluyoruz. Sıra sonuna kadar tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Ön yüzdeyim. Bu sırada kaydırma işlemini yapacağız. Kaydırmalı bir model olduğundan bahsetmiştim. İki düz ilmeğimi kenar ilmeğimi örmeden ördüm. Şimdi bakın burada çok kolay bir işlem var. Sayı saymanıza falan da gerek kalmayacak. Bu şekilde uzantısını gördüğünüz ilmeğin arttıracağız. bir, iki, üç. Birden üç çıkarttım. Tekrar dört düz ilmek örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Bu iki ilmeği daha önceki ilk sırada yaptığım gibi birden üç çıkartarak arttırıyorum. İlk sırada dört düz örüp iki tanesinden arttırma yapmıştım. Şimdi iki düz örüp üçüncüden arttırma yapıyorum. Daha sonra dört düz ve yanındaki iki ilmekten de artışlarımı sağlıyorum.
İlk sıradan sonra artış yapacağınız ilmekleri zaten kendi kendine oluşmuş göreceksiniz. Bakın dört düz ördüm. Hemen buradaki iki düz ilmeklerimden artış yapıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. iki ilmeği arttırmış oldum. dört düz, bir, iki, üç ve dört. Yanındaki ilmeğimden hemen birden üç çıkartıyorum. Ve iki düz ilmekle sıra sonuna geldim. Arka yüzde modelin ikinci sırasındayım. İki ters ördükten sonra arttırdığım ilmeğimi hiçbir şey yapmadan bu şekilde üçünü sağ şişe alıyorum. dört ters, bir, iki, üç ve dört. Arttırdığım ilmeklerin hepsini sağ şişe alıyorum. bir, iki, üç ve dört. Artış yaptığım ilmekleri hiçbir şey yapmadan sağ şişe aktardım. bir, iki, üç ve dört. Burada tek ilmeğim var. Onları da sağ tarafa alıp iki tersle sıra sonuna geldim. Ön yüzde modelin üçüncü sırasındayım. Burada dışarı doğru açılan V'ler yaptık. Şimdi burada da içeri doğru kapanan V'ler yapıp baklava diyebiliriz mesela bu modele. Baklavaları kapatacağız. İki düz ördükten sonra iki ilmeği arkadan yakalıyorum. Bu üç taneyi sol şişe ön taraftan aldım. Daha sonra sağda beklettiklerimi sola alıp düz örüyorum. Ve bu üçünü kesiyorum. Şimdi bu üç ilmeği yakalayıp bunları arka taraftan sol şişe aldım. Ve bu üç ilmeği eksiltip kesiyorum düz örgüyle. iki düz. Şimdi yeniden bu üç taneyi bu tarafa geçireceğim. Bunun için arkadan yakalıyorum.
Öne geçirdim. İkisini aldım. İki düz, üçünü düz kestim. Tekrar ön taraftan yakalıyorum. İkisini arkadan sol şişe aldım ve kesiyorum. İki düz. Tekrar iki ilmeği arkadan yakalıyorum. Üçünü önden. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken bu ilmekleri kaçırmayın. Dolama yaptığımız için kaçarsa tekrar toparlamak çok zor oluyor. Yani bir şekilde toparlanıyor ama zorlanmamak için baştan tedbir almanızı öneriyorum. Bu şekilde aktardım. Şimdi bu üçü iki ilmeğin önünden aktarıp düz örerek kesiyorum. İki düz ve kenarda sıra sonundaki iki düzümle bu sırayı da tamamlamış oldum. Arka yüze geçtiğim zaman tüm ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters öreceğim. Ön yüzdeyim ve birinci sıradan başlar gibi yeniden başlıyorum. İlk sırada dört düzle başlamıştık. iki, üç ve dört. Yanındaki iki ilmeği arttıracağım. Buradan gelen ve buradan gelen. bir, iki, üç, bir, iki, üç. dört te-, dört düz pardon. Ön yüzde hep düz, arka yüzde hep ters örüyoruz. bir, iki, üç. Bir ilmeğin içinden üç ilmek. Hemen yanındakinden bir ilmeğin içinden üç ilmek ve dört düz. bir, iki, üç ve dört. iki ilmeğimi tekrar arttırıyorum. dört düz ilmekle sıra sonuna geliyorum. Bundan sonraki sıralarda modeli arttırmak için bu dört sırayı tekrar ederek devam edeceğiz. Çok güzel, benim çok hoşuma gitti bu model. Mutlaka siz de deneyin.
Bununla çok güzel yelekler, hırkalar ya da kazaklar yapabilirsiniz kendinize, bebeğinize, çocuklarınıza. Çok meşakkatli olur ama battaniye de çok güzel olur. Yani biraz zamanınızı alır ama çok değerli ve güzel bir battaniyeye sahip olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle üç boyutlu kabarık örgü modellerinden birine örnek çalıştık. Yapan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Bizi Ören Bayan Instagram hesabından takip etmeyi ve YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.